الذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Ağzınıza sağlık Sayın Hocam. Şimdi de ilçemiz İ H H Başkanı Sayın Coşkun Kararmış hocamız basın açıklamasını yapacaklardır. Buyurun hocam.
Esselamu Aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Rabbim böyle acı etrafında değil de güzel günlerde de buluşmayı nasip etsin inşallah. Alaplı'nın değerli hemşerilerim, bugün acımız ve öfkemiz büyük. P K K terörüyle mücadelede şehit düşen askerlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Mekanları cennet olsun, makamları da âli olsun inşallah. Bu saldırının faillerini biz biliyoruz, yabancı değil. Çünkü tam Türkiye'nin İsrail'in zulmüne karşı sesini yükselttiği bir zamanda bölücü eşkıya P K K'nın talimat aldığı Amerika'nın emriyle bu olayı gerçekleştirdiğini hepimiz biliyoruz. Askerimize saldıran terörist eşkıya ile Gazze'yi yüz günü aşkın süredir ölüm yağdıranların patronları aynı. Türkiye'nin Orta Doğu siyasetinden ve İsrail zulmünü dünyaya duyurmasından rahatsızlık duyan Siyonizm yönetimindeki küresel sömürgeci düzenin en önemli temsilcisi A B D'nin ve peşinden giden batılı devletlerin ülkemize bedel ödetmeye çalıştığını hep beraber görüyoruz. Lakin onlar ne yaparsa yapsın asla emellerine ulaşamayacaktır Allah'ın izniyle. Allah onların planlarını bozacaktır. Yeter ki biz üzerimize düşenleri yapalım. Bugün bu terör patronlarını ve tetikçilerini lanetlemek, protesto etmek, şehitlerimize Allah'tan rahmet dilemek için meydanlardayız. yetmiş beş yıldır hakları, toprakları, vatanları, canları ve malları gasp edilen, abluka ve ambargo uygulanan, yaşlı, genç, kadın, çocuk demeden katliama uğrayan Filistin'de bundan üç ay önce onurlu Gazze halkı Aksa Tufanı adıyla büyük bir direniş hareketi başlattı. Aksa'nın tufanı karşısında neye uğradığını şaşırıp dengeleri bozulan işgalci Siyonistler ve onların sahibi emperyalistler küçük bir bölge olan Gazze'ye benzersiz vahşi bir saldırı gerçekleştirmeye başladı. Ve malumunuzdur ki buraya Japonya'ya atılan atom bombasından çok daha fazla etkiye sahip bomba yağdırıldı. İnsanlık tarih boyunca gördüğü en büyük zulümlerden birine şahitlik ediyor. Terörist rejim işgalci İsrail, kadın, çocuk, yaşlı ve sivil ayırt etmeksizin Gazze'de soykırım suçu işliyor. Yaşanan bu işgal ve soykırım vicdan sahibi yürekleri dağılıyor. Başta bölgemiz olmak üzere tüm dünyanın huzuruna kastediyor ki hedeflerinde bizim ülke topraklarımız da var.
Son bilgilere göre Filistin'de on binden fazla çocuk, yedi binden fazla kadın olmak üzere yirmi üç bini aşkın insan hayatını kaybetti. Kaybetmeye de devam ediyor. altmış binden fazla kişi yaralanırken sekiz bin kişi de kayıp. İşgalci İsrail'in saldırıları sebebiyle ayrıca altmış dokuz bini tamamen yıkılmış olmak üzere üç yüz elli dokuz bin ev zarar gördü. iki milyon sivil ise saldırılar sonucu Gazze içerisinde zorla göç ettirildi. Güneye gidin diyorlar, bombalıyorlar. Kuzeye geri dönmeye çalışıyorlar, bombalanıyorlar. Her halükarda eşsiz bir vahşet ve zulümle karşı karşıya kalıyorlar. Gazze'de şu anda on binlerce insan yeterli gıda ve suya ulaşamıyor. Evet, ne yazık ki on binlerce insan iki bin yirmi dört yılında dünyanın gözü önünde açlık ve susuzluk sebebiyle ölüm tehlikesiyle karşı karşıya geçiyor. İşgalci İsrail haftalardır Gazze'li sivilleri güneye göçmeye zorluyor. Siyonist saldırganlar güvenli bölge dedikleri güney bölgelerinde saldırıyor ve katliamlarına devam ediyor. yedi Ekim'den bu yana yoğun bir şekilde hastaneler, ambulanslar ve sağ-, sağlık çalışanları hedef alındı. Bugüne kadar yüz elliye yakın sağlık merkezi ve hastanenin yanı sıra yaralıları taşıyan yüzden fazla ambulans işgalcilerin saldırısına uğradı. Bugüne kadar çok sayıda yaralı ve hasta sağlık hizmetlerinin yetersizliği sebebiyle tedavi göremedi ve hayatlarını kaybetti. Orada yaralananların kendi çocuğumuz olduğunu düşünelim. Genç, düğünlük zamanını bekleyen genç kızımızın ayağına bomba isabet ediyor, parçalanıyor ve anestezisiz ameliyat ediliyor. Bu olanları düşünürsek ne kadar büyük olduğunu daha iyi akletmiş oluruz. Düşünün, tamamen azgınlaşmış vahşi bir zihniyetle karşı karşıyayız. Öldürmek için özellikle çocuk arayacak kadar haysiyetten uzak bir yaklaşım sergiliyorlar. İsrail bugün kendisi göstere göstere katliam ve soykırım yapmaya devam ediyor. Anlaşılan o ki elde ettiği ekonomik güç bazılarını susturmaya yetmiş. Ancak şunu unutmayalım ki kahhar olan Allah elbet bu Siyonist çetenin cezasını kesecektir. Şu an önemli olan bizim bu zulüm karşısında nasıl konum aldığımızdır. Kulağın üzerinde yatanlardan mıyız? Gücümüzün yettiğince tepki gösterenlerden mi? Çok şükür ki tepki gösterenler var. Şu an için Güney Afrika'nın açmış olduğu dava var. Bu sebeple Güney Afrikalı cesur insanlara da buradan selam olsun. Gazze'deki Siyonist vahşetin yol açtığı krizin hafifletilmesi için şehrin enerji ve temiz su ihtiyacının acil olarak karşılanması gerekiyor.
Hastaneler başta olmak üzere hayatın pek çok alanında ihtiyaç duyulan yakıta Gazze girdisinin engellenmesi de tedavi hizmetlerinin aksamasına sebep oluyor. Vicdan sahibi bütün insanlara sesleniyoruz. Dünyanın gözü önünde gerçekleşen bu soykırım ve katliam karşısında hepimize ama hepimize sorumluluk düşüyor. Herkes yaşanan bu soykırıma karşı harekete geçmelidir. Ben ne yapabilirim demeyi kenara bırakmalıdır. Herkesin yapabileceği bir şey vardır. En azından dualarımıza yer ayırabiliriz. Dostumuzla muhabbeti sürekli bu vahşeti gündeme getirebilir. Markete gittiğimizde sepetimize attığımız ürünlerin boykot ürünü olmamasına dikkat etmeliyiz. Araştıralım var abi. Sonrasında yardımcı olacağız size konuşmadan sonra İnşallah. Ve ben alsam ne olur demeyin. Onların satışı azaldığında da indirimleri bindiriyorlar. Tekrar bizim boykot alışkanlığımızı kırmak için ne olur? Onların bu oyunlarına gelmeyelim. Hiçbir mallarını alıp evimize sokmayalım. Bu hayati öneme sahip. Çünkü bunlar gücü kutsamış kişiler ve elde ettiği maddi gücü hiç unutmayın ki yarın bize karşı kullanacaklar. Çünkü hedeflerinde bizim Güneydoğu Anadolu topraklarımız da var, bunu unutmayın. Yani cellatına aşık bir toplum olmayalım. Bunlar bizim cellatımız, bunu unutmayın. Bizi her zaman için hedefine oturtmuş insanlar. Kardeşlerimiz katledilir, katledilirken, Mehmetçiğimiz şehit edilirken hiçbir şey yapmadan yerimizde durmak ve seyretmek Müslümanlığımıza ve vatanseverliğimize yakışmaz. Müslüman zalim karşısında eğilmez. Zillet içinde yaşamaktansa izzetiyle ölmeyi tercih eder. Buradan tüm zalimlere ve zalimlerin destekçilerine sesleniyoruz. Geçmişte Firavun'un, Nemrud'un başına neler geldikleri belli. Onlar da hükümranlıkları içinde azgınlaşmış ve tahtlarının sarsılmayacağını zannederlerken Allah'ın azabı onları yakalayıvermişti. Bugün de Biden'ın, Netanyahu'ların sonu bu şekilde olacak. Ama önemli olan onların bu süreçte bunu yaparken bizim Müslümanlığımız adına ne yaptığımızdır. Biz burada sorgulamalıyız. Bu vesileyle de üç aylara girdik. Rabbimiz inşallah üç ayları da en güzel şekilde hepimize değerlendirmeye nasip etsin. Son olarak şunu söylüyorum. Gazze ve Kudüs bizimdir. Bize atalarımızdan yadigardır. Gazze ve Kudüs bizim kolay vazgeçebileceğimiz bir toprak parçasından ibaret değildir. Bizim ana vatanımızdan bir tanesidir. Filistin büyük İslam ülkesinin ayrılmaz bir parçasıdır. Ve vatanını savunmak için toprağa düşmüş her bir askerin yeri milletimizin kalbidir. Bu bilinçle emanete sahip çıktığını göstermek amacıyla burada bulunan tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Burada bulunmalarından dolayı Allah hepinizden razı olsun. Son olarak da diyorum ki zulme sessiz kalmayalım. Vatan için toprağa düşmüş askerlerimize de buradan selam olsun. Allah Rabbim onlara rahmetiyle muamele etsin. Hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Allah sizden de razı olsun Sayın Hocam. Hiç değilse dualarımızla destek olmalıyız. Ee, Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi hepimiz biliyoruz. Bir kötülük gördüğümüz zaman elimizle düzelteceğiz. Eğer acizsek, buna gücümüz yetmiyorsa dilimizle düzelteceğiz. Hiç değilse şu an bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Bu inşallah bu gruba girer ve bunu da başaramıyorsak kalbimizle buğz edeceğiz. Kalbimizle buğz ediyoruz. Lanet olsun senin gibi yanlış fikirlere sapmış ve insanlığı kendisinin dışında kalan bütün insanlığı insan görmeyip başka bir mahluk olarak değerlendiren Siyonist zihniyete lanet olsun. Buğz ediyoruz, buğz ediyoruz, buğz ediyoruz. Ve dualarımız var bizim. Ellerimizi açtığı zaman, gönüllerimizi açtığı zaman sınırsız, engelsiz Rabbimize ulaşan dualarımız. Şimdi de ilçemiz Kasımlı Köyü İmam Hatibi İsmail Yaz hocamızı duası için buraya davet ediyoruz. Buyurun hocam.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, ellerimizi kaldırdık, sana yalvarıyoruz. Allah'ım, ellerimizi kaldırdık, sana yalvarıyoruz. Allah'ım, ellerimizi kaldırdık, sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Eyyub'un sana ellerini kaldırıp yakardığı gibi bize zulüm temas etti Allah'ım. Kanımız döküldü, dökülüyor Allah'ım. Askerlerimiz şehit ediliyor. Çocuklarımız şehit ediliyor Gazze'de. Yeryüzünde kanlarımız dökülüyor Allah'ım. Kanımız dökülüyor yeryüzünde. Eyyub'un ellerini açıp sana yalvardığı gibi sana ellerimizi açıp yalvarıyoruz Allah'ım. Rabbi inni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin diyoruz sana. Rabbim bize bize zorluk çattı, bize sıkıntı çattı, bize zarar dokundu diyoruz. Sen ve sen Erhamur Rahimindir diyoruz Allah'ım. Merhametlilerin en merhametlisisin diyoruz Allah'ım. Eyyub'un yalvardığı gibi sana yalvarıyoruz Allah'ım.
Ellerimizde belki bizim Gazze'liler gibi sana sunacak bebeklerimiz yok. Ellerimizde belki bizim sana kaldırıp sunacak adağımız Hazreti İbrahim gibi çocuklarımız yok. Ama bizler de zulme seyirci olsak da bigane değiliz. Dualarımız var. Sen diyorsun dualarınız olmasa ben sizleri ne yapayım diyorsun. Biz de sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Eyyub'un duası gibi karanlıkların içinde sana yalvaran Yunus'un duası gibi sana yalvarıyoruz Allah'ım. Allah'ım Yunus'un duası gibi sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Karanlıkların içindeyiz, ümmetçe karanlıklar içinde kalmışız. Kurtarıcılar bekliyoruz, kurtarıcı bekliyoruz. Ve bizler zalimlerden olduk diyoruz ya Rabbi, ya Rabbimiz. Zalimlerden olduk, nefsimize zulmedenlerden olduk, seni unutanlardan olduk, dinini unutanlardan olduk, dünya malını yeğleyenlerden olduk diyoruz, yalvarıyoruz. Bizi bu halimize terk etme ya Rabbi. Zalimlere fırsat verme ya Rabbi. Mazlumları kendi haline bırakma ya Rabbi. Katından bir komutan gönderdiğin Talut'un ordusu gibi, içinden Davutlar çıkardığın Talut'un ordusu gibi, bugün Gazze'de Ebu Ubeydeler çıkardığın gibi, bizim içimizden de, ümmetin içinden de komutanlar çıkarıp artık bu emperyalist ordusunu yere ser ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Artık onların arz-ı mev'ud projelerini yerle yeksan eyle ya Rabbi. Her gün askerlerimiz şehit ediliyor. Her gün kahramanlarımız şehit ediliyor. Gazze'de, dünyanın her bir yanında çocuklarımız, kadınlarımız, bebelerimiz, kahramanlarımız şehit ediliyor. Kanlarımız dökülüyor. Buna fırsat verme ya Rabbi. Bize katından bilinç ihsan eyle ya Rabbi. Bize katından bilinç ihsan eyle ya Rabbi. Katından bize yardım ihsan eyle ya Rabbi. Bizi yardımsız, bizi desteksiz, bizi nusretsiz bırakma ya Rabbi. Gazze'mizi, Filistin'imizi, Aksa'mızı sahipsiz bırakma ya Rabbi. Peygamberimizin kıble olarak döndüğü ilk kıblemizi, Sahipsiz bırakma ya Rabbi. Bizim adımıza çarpışan Filistinli kardeşimlerimizi ve Aksa Tugaylarını ve diğer Müslümanları sahipsiz bırakma ya Rabbi. Nusretsiz bırakma ya Rabbi. Desteksiz bırakma ya Rabbi. Ve bizi de onları desteklemek için bizlere de bizlere de bilinç ihsan eyle ya Rabbi. Bizim ümmet olmamız için, ümmet şuuruyla bir araya gelmemiz için bizlere de bilinç ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri hidayet eyle ya Rabbi. Hidayet üzerinde ayaklarımızı sabit eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, tekrar tekrar şehitlerimize, özellikle Güneydoğu'da verdiğimiz şehitlere ve bütün mümin Müslüman şehitlere, ümmetin şehitlerine, başta da Gazze'deki şehitlere rahmet eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Mustafa amca, çekim yap abi. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin. Alaplı. Değerli basın.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, Allah'a emanet olun.